Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videolarla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün hediye açılımı arkadaşlar 7 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kutumuzun içinde sadece bir tane tek arkadaşlar kutu kaldı. Onu da alıyorum arkadaşlar. Sen burada gördüğünüz gibi tek bir tane hediyemiz var. Ve o da 1 numara. Demek ki bunun içindeki de 1 numara arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son hediyemizi arkadaşlar açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde 7 ve artı, yani üstünde 7 ve artı yazıyor. Yani tamı tamına 7 tane arkadaşlar hediyemiz var arkadaşlar. Tamı tamına 7 tane açmaya başlayalım. Ondan önce kutunun etrafını isterseniz size göstereyim arkadaşlar. Kutunun etrafı böyle. Kutu yapmadım. Hazır bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine tamı tamına 7 tane arkadaşlar hediyemiz varmış. Biz de kutumuzu kenara alayım. Bakalım gerçekten de 7 tane mi arkadaşlar? Böyle arkadaşlar 1, sonra 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Gerçekten de 7 tane hediyemiz varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hepsi birbirine benziyor ama bazıları değişik arkadaşlar. Ya bu küçük ya da orta. Şu an kararsızım hangisini açayım diye arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar hepsini bu kutumuza koyacağım. Gördüğünüz gibi hepsi kutumuzun içinde arkadaşlar. Gözümü kapatacağım, seçeceğim ve açacağım arkadaşlar. Hangisi çıkarsa. Evet, gözümü kapattım ve seçiyorum. Evet arkadaşlar, 2 tane geldi. Bir daha yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Evet, açmaya başlayalım bunu. Bakalım ilk hediyemizin içinden, yani paketimizin içinden neler çıkacak. Merakla bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istediğiniz bir video varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Sizler için o videoyu çekerim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar ne çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu güzel paketimizin içinden güzel bir arkadaşlar bir defter çıktı. Gördüğünüz gibi defter böyle. Evet arkadaşlar, görürseniz defter böyle arkadaşlar. Böyle ve böyle de yapabiliyoruz. Defterin içi var arkadaşlar. Böyle çok uzun böyle gidiyor işte arkadaşlar. Böyle geri kalan sayfalar arkadaşlar boş. Dolu olan sayfaları da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir küçük bir defterimiz çıktı. Bunu böyle kenara alalım. Bakalım sonraki hediyemiz ne arkadaşlar? Evet. Gözümü kapatıyorum ve seçmeye başlıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu paketimizi açacağız. Evet arkadaşlar, tahmin sadece içinden ne çıkacak? Evet. Gördüğünüz gibi bunun içinden tam kesmemişim arkadaşlar. Elimle kopardım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renkli A4 kartı çıktı arkadaşlar. Bu böyle göstereyim. Yeşil renkli arkadaşlar. A4 kartı yeşil renkli. Evet, içini açıp arkadaşlar alabiliyoruz. Bu Barbie okul eşyaları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle alabiliyoruz. Barbie okul eşyası bu. Renkli A4 kartı, yeşil renk. Evet, gözümü kapatıp bir sonrakini seçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimize bu paketimiz geldi. Bu paketimizi de arkadaşlar açalım. İçinden bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hediye açılımı 4'ten bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar yine tam kesmemişim. Tam kesmememin nedenini anlamıyorum. Bu arada arkadaşlar bu paket biraz içindeki büyük arkadaşlar. Pakette küçük yapmışlar. Zor olacak. Yani ben yaptım paketi ama öyle diyorum yine de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içinden bir tane arkadaşlar okul çantası çıktı arkadaşlar. Simli okul çantası, değişebilen. Şöyle gördüğünüz gibi beyazken böyle renkli oluyor arkadaşlar. Böyle buradan arkadaşlar tutma yeri var. Kendim yaptım. Böyle içini açıp bir şeyler de koyabiliriz. İçi biraz karma karışık ama yine de koyabiliyoruz, yani gözüküyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar size böyle renkli A4 kartımızı ve defterimizi koyalım. Ve sonradan ve yani pardon, yani sonradan diyorum ve sonra böyle az fermuarını çekelim arkadaşlar. Defterin ucu geldi. Böyle kapatalım. Gördüğünüz gibi buradan tutup böyle gidebiliriz arkadaşlar. İçindekilerini çıkarayım. Bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar hiç böyle olacağını düşünmemişmiş. Böyle olmamıştı ama tamam, düzeldi. Böyle gördüğünüz gibi şöyle kapatalım. Bunun yapılımını istiyorsanız yorumlara yazın. Çantanın yapılımını arkadaşlar sizlere atayım. İsteyen varsa. Evet arkadaşlar, gözümü kapatıyorum ve seçiyorum. Geriye son 4 tane kaldı arkadaşlar. Hediye. Şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, bu geldi. Açalım bakalım ne geldi.
Açıyorum merakla. Ve arkadaşlar gelen şey arkadaşlar beyaz A4 kartı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi A4 kartı. Bunu da içini açıp arkadaşlar alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi alabiliyorum yani. Alabilen yaptım ben. Evet arkadaşlar, gözümü kapatıp bir sonraki hediyemizi açalım. Gözümü kapatıyorum ve bakalım hangisi çıkacak, merak ediyorum. Evet arkadaşlar, bu geldi. Sizle birlikte açalım bakalım ne geldi. Evet arkadaşlar, geriye son iki tane arkadaşlar hediyemiz kaldı. Merak ediyorum. Acaba bunların içinden ne çıkacak arkadaşlar? Açalım bu hediyemizi de. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, defterin ya da bu renkli A4 kartların ya da bu çantanın yapımını isteyen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Direkt arkadaşlar size videosunu çekip atarım. Yine tam kesmemişim. Bugün ne olduysa bana arkadaşlar tam kesemiyorum bir şeyleri galiba. <laughs> Çünkü az önce sabahtan beri tam kesemiyorum. Ay, pardon arkadaşlar. Kamera kaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane arkadaşlar tarak çıktı. Böyle güzel bir yeşil renkli arkadaşlar bir tarağımız var. Gördüğünüz gibi tarağımız. Gördüğünüz gibi tarağımızı da kenara koyalım. Bu arada arkadaşlar tarağımız hazır. Ben yapmadım tarağı. Yani haberinize. Arkadaşlar geriye son iki tane kaldı. Onları da açalım. Ya da arkadaşlar böyle bir şey yapalım. İkisini birden aynı anda açayım arkadaşlar. Kutumu kenara alayım. Bunları da biraz arkadaşlar yukarı alayım. Evet. Evet arkadaşlar, kestim bunu. Şimdi bunu keseyim. Şuradan keseyim. Sanki arkadaşlar bunun içi boş gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, ikisini de kestim. Şimdi arkadaşlar ikisini de bırakıyorum. Arkadaşlar renkli A4 kartı pembe çıktı. Yine tam kesmemişim arkadaşlar. Şunu da keseyim. Evet. Gördüğünüz gibi burada da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada tamı tamına 4 tane arkadaşlar renkli A4 kartlarımız çıktı arkadaşlar. Hem de gerçek arkadaşlar alabiliyoruz yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pembe renkli. Böyle açayım arkadaşlar. Size de göstereyim arkadaşlar.
Böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Yani sanmayın almıyoruz. Alabiliyoruz. Çok kolay bir şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir de sarı renk. Sarı renkli var. Gördüğünüz gibi onu da açıp göstereyim. Burada bir tane yarım kalmış var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bunu da alabiliyoruz. Burada bir tane arkadaşlar A4 renk, A4 kartından var. Böyle göstereyim size. Bunu da alabiliyoruz. Böyle bunu kapatayım koyayım. Son olarak arkadaşlar bir de yeşil renkli var. Bunu da göstereyim size. Tam gözüksün. Gördüğünüz gibi. Bunu da açıp arkadaşlar alabiliyoruz. Biraz yeşil arkadaşlar az olduğu için böyle gördüğünüz gibi bunu çıkardım, yeşil renklisini az olduğu için tam arkadaşlar gösteremiyorum. Yeşil renkli biraz az yapmışım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hediyelerimizi açtık. Burada tamı tamına arkadaşlar 7 tane hediyemiz vardı arkadaşlar ve biz hepsini açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son 7. hediyemizin içindense arkadaşlar okul eşyaları çıktı. Bir tarak, bir not defteri ya da bir defter arkadaşlar. Sonra okul çantamız ve renkli 4 tane kartlarımız arkadaşlar A4 boyutunda. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimlere basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bir dahaki videoma istediğiniz videoyu atacağım arkadaşlar. Ve sadece tek yapmanız gereken yorumlara yazmak istediğiniz bir video arkadaşlar.